Bir yıldız kayar tepeden, bir daha kayar ve bir daha. Sonra peş peşe ıslık sesleri. Oysa hiçbir yıldız ıslık çalmaz. Oysa hiçbir yıldız can almaz. Duymuşsanız ıslığı şanslısınızdır. Çünkü ölenler ıslığı duymaz.
Yan ranzadaki tertibin sesinden tanırsınız izli mermiyi. Aydınlı Akif'in çığlığından, İzmirli Süslü Recep'in haykırışından, Trabzonlu Cumhur'un nişanlısının hıçkırmasından, Karslı Abdullah'ın yandım anam diye feryadından. Her bir ses payını alır yırtarak seferi. Kandilli Nazlıcan'ın, Suphi'nin, Bedirhan'ın yıldız yağmurundan. Hasan'dır, Efe'dir, Mert'tir, Ahmet'tir. Hepsinin, hepsinin göbek adı Mehmet'tir.
Ve bir ana sıçrar yatağından. Bir baba yüreğini kanarken görür rüyasında, bir kardeşin içi yanar gece yarısı, susadığını sanır. Bir bebek başka ağlar beşiğinde o gece. Bir yar hıçkırarak uyanır uykusundan. Ayşe'dir, Fatma'dır, Dilek'tir, Nimet'tir. Hepsini uyandıran aynı afettir.
İnsandan kevgir üretirken eşkıya, yalancı bir bağbana emanetken bağlarım, baldıranda şark çıbanı açıyorsa dağlarım, üç maymunu oynayamam efendim.
Bir dağ yıkılırken dağın üstüne, ilikleri süt goncalar düşerken yıldız yağmurunda, Yusuf yüzlü palazların yanağından süzülürken son damla. Ben susup da oturamam efendim. Kan kusup da oturamam efendim.
Tabutumdan al kan akar, cümle alem bana bakar. Tabutumdan al kan akar, cümle alem bana Genç ölümüm yürekler yakar, uyan sevdiğim.
Şiir Ahmet Çıtak. Seslendirenler Eylül ve Ahmet Çıtak.
Yürekler yakar, uyan sevdiğim, uyan.
Bir yıldız kayar tepeden, bir daha kayar ve bir daha. Sonra peş peşe ıslık sesleri. Oysa, oysa hiçbir yıldız ıslık çalmaz. Oysa hiçbir yıldız can almaz. Duymuşsanız ıslığı şanslısınızdır. Çünkü, çünkü ölenler ıslığı duymaz.
Yan ranzadaki tertibin sesinden tanırsınız izli mermiyi. Aydınlı Akif'in çığlığından, İzmirli Süslü Recep'in haykırışından, Trabzonlu Cumhur'un nişanlısının hıçkırmasından, Karslı Abdullah'ın yandım anam diye feryadından. Her bir ses payını alır yırtarak seferi. Kandilli Nazlıcan'ın, Suphi'nin, Bedirhan'ın yıldız yağmurundan. Hasan'dır, Efe'dir, Mert'tir, Ahmet'tir. Hepsinin, hepsinin göbek adı Mehmet'tir.
Ve bir ana sıçrar yatağından. Bir baba yüreğini kanarken görür rüyasında, bir kardeşin içi yanar gece yarısı, susadığını sanır. Bir bebek başka ağlar beşiğinde o gece. Bir yar hıçkırarak uyanır uykusundan. Ayşe'dir, Fatma'dır, Dilek'tir, Nimet'tir. Hepsini uyandıran aynı afettir.
İnsandan kevgir üretirken eşkıya, yalancı bir bağbana emanetken bağlarım, baldıranda şark çıbanı açıyorsa dağlarım, üç maymunu oynayamam efendim.
Bir dağ yıkılırken dağın üstüne, ilikleri süt goncalar düşerken yıldız yağmurunda, Yusuf yüzlü palazların yanağından süzülürken son damla. Ben susup da oturamam efendim. Kan kusup da oturamam efendim.
Tabutumdan al kan akar, cümle alem bana bakar.